Herkese merhabalar. Ari ile Minecraft'a hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir bölümle karşı karşıyayız. Episode 3'te devam ediyoruz.
3 mü 4?
Aa 4 tamam. En son ne yapıyorduk lan? Hatırlamıyorum.
Hiç hatırlamıyorum. Epey oldu çekmeyeli.
Ya ben takılıyorum yine.
Git taş kasarı.
Oğlum akşam lan gel bir uyuyalım.
Uyuyalım abi. Geldim.
Bu bölüm 30 dakika olacak.
Umarım izlersiniz.
Ya işte.
iPad nerede? Ne demek?
Dün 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 dün.
Ali.
Ha.
Heh. Bu merdivenden inmek ne kadar zor ya.
Aynen. Ben bir tane... Abi ayrımlar nerede?
Hı?
Kutuda.
Ha şurada.
Ne oluyor?
Ben oduna gidiyorum yine.
Fark etmez. Gel sen de cave'e inelim.
Hadi ben de geliyorum ama kılıç yok bende. Demirden kılıç yap ikişer tane.
Dur. Pickaxe yaptım.
Pickaxe birer tane yeter mi?
Yeter yeter. Gel kılıç da yaptım. Al bu senin.
At.
Attım seninkileri.
Hadi dalalım.
Artık sırtımız yere gelmez.
Dur. Dur dur, neyin var neyin yok bırak da bari ölmeyelim. Yiyecek.
Dur yanına birkaç tane şey al. Taş falan al da.
Ha çıkarız üstüne çık. Sen de ha, dur. Bir 64'lük aldım ben.
Yemek al abi. Yemeğin var mı?
Yemek bir tane ekmek var.
Dur.
Dur o ekmeğimi de alayım.
Bende şey var, şunları yak. Meşale al.
Ne? Meşale yapalım. Odun var mı ki? Ha, varmış. Şunları al, şunu da kullan.
Oha ne yaptın lan?
Ben kendi etimi aldım, öbürünü de sen al.
Tamam. Nerede? Bir tane torç var bende.
Tamam. Sende kalsın hepsi.
Bu chest boş lan, bunda da bir şey koy. Bunları buna koydum.
Ya onu kullanırız. Hadi gel.
Haydi gidelim. Dur lan yemek alayım. Hadi gidelim.
Haydi bakalım.
Sen nerede olduğunu biliyorsun değil mi? Bilmiyorsun değil mi?
Tam bilmiyorum.
O kedi.
Oselo.
Selam. <laughs> O selam macerası. Unuttum lan oynamayı. Neredeydi? Ha şuradaydı şuradaydı.
Bekle. Bekle.
360. Aa.
360.
Fail.
Abi bu ne ya? Git.
Ah, yine fail.
Git lan.
Ari benim de fail oldu.
Hadi ya.
<laughs> 3,5 kalp kaldı. Ari bak buraya bir iki tane torç koy da belirgin olsun. Tabela yaparız hatta önüne. Cave diye.
Al ver burayı torçla.
Tamam. Ama buraya gerek yoktu aslında. Neyse. Çok ama tavuk harcama.
Oha, ses duydun mu?
Yo, gelmedi. Ben bir tek su sesi duyuyorum. Ah, buralardaki maceralarım.
Creeper var. Creeper.
Evet, tamam, sakin.
Bir tane daha var.
Patlasındır.
Patlasın, patlat hepsini. Geliyor lan. Sana geliyor. Aa.
Tamamdır. Hadi gelsene buraya, ışıklandır, zombi var.
Ha. Neyse.
Zombi var. Doldur ışığı. <laughs> Ari.
Ha.
Creeper'lar bize 316 yaptı tam ha. Şu torçların yarısını versene.
O demir var.
Ari.
Ne? Ya dur.
Torç versene.
Al sana şey, al sana kömür. Şuradaki kömürleri de alsana yerdeki.
Tamam, onlardan da yaparım ben.
Burada başka bir şey yok. Ben aramaya gidiyorum. Ne var ne yok diye. Oo, burada çok kötü şeyler. Oha, creeper geliyor sana.
Hallettim.
O abi bende patladı ya.
<laughs> Abi kasti bir şey yok.
Zombi eti yiyeceğim biraz. Gel arkana.
Dur.
Arkaya bak.
Heh, eyvallah.
Arkaya bak. Arkaya bak.
Neyine bakayım ya?
Buradan gidelim ya.
Dur sen git oradan, ben bu taraftan gideceğim.
Oğlum aynı yerden gidelim. Zaten burada bir şey yokmuş.
316. Aa, burada tren rayı var. Oha, chest buldum.
Ne var?
Altın.
Oha.
Karpuz var, bir de ekmek, bir de lapis lazuli var.
Ekmeği versene bana.
Gel.
TP etsene beni.
Gel. Al ekmek. Kutuyu kral istiyorsan.
Ne yapacağım oğlum, o kadar fakir değiliz.
Rayları mı alsak ya?
Ya daha bekle ya, birazcık daha ilerlesi kalırız. Oha düştüm.
Biraz burada güzel bir havuz var.
Yeah. Kaplıca lan bura.
<laughs> Şuraya.
Oha, burada kapı var, küçük bir şey.
Yemin et.
Kapımsı bir şey yani.
Aa, yol mu var oradan? Ana. Bir ışık koy lan, kötü sesler geliyor.
Ya boş bir şey yok. Çık. Sende hiç ayrım var mı? Ben 4 tane topladım.
Bende yok. Bende demir var oğlum.
Oo, oyunun sesi çok açık ya. Ayarlar.
Aha örümcek. Lanet.
Neredesin?
VS var dur. Sen gel yanıma geliyorsun. Aa şey. Bizim geçtiğimiz kaplıcanın üstündeyim. Hayır.
Kayboldum ben şu an.
Rayı kırdım ya. Bir daha raylara güvenmeyeceğim. Şimdi ne yapayım?
Boş ver. Sessiz. Ha, gördüm seni. Abi rayları almasana ya.
Almak için değil geçeceğim.
Şu karşıya uçalım gel.
Kendi rayımı yapıyorum. Aha.
O creeper var.
Şey var burada. Spawner. Hayır, spawner var.
Nerede? Ha.
Kesin.
Kesin orada gözüküyor zaten.
Evet.
Çık çık, ben çıkayım.
Dur ben yapacağım.
Ben gidiyorum.
Sen git.
O arkamda bir şey var.
Evet örümcek.
Örümcek spawnlıyor lan bu.
Öldüm.
Gel hemen TP ol, ben de öleceğim çünkü. Oha ölüyorum.
Geldim. İtemlerim nerede?
Al sana bir tane kılıç, bir tane şey veriyorum.
Benimkiler on zaten bunlar.
Al et de verdim bir tane.
Benim itemler nerede? Altın altın vardı.
Altın aldım, onlar bende şu an.
Ha tamam kalsın o zaman.
Gel yukarı çıkıyorum.
İyi ben de senden oflanayım. Ari ya sağ ol.
<laughs> Dur sana taş atayım biraz.
Geldim tam.
Al attım.
Dur spawner'ı ben keseceğim. Yaz öbür tarafta da creeper var spawner.
Abi burada videoyu ben çekiyorum. Spawner'ı sen kesiyorsun.
Evet ters bir işlem var.
Ve kılıçla kesiyorsun abi, yok böyle bir şey ya.
Tamamdır.
Oha bu ne? Nereden çıktı lan?
Skeleton. Evet spawner var sağ tarafında. Yaz felaket.
Aa creeper kaç.
Kaç. Oha yer delindi.
Torç koy torç.
Ari ölüyorum. Kaç.
Creeper. Bu ne abi? Burası ne iğrenç bir yer.
Kaçtım ben. Yandım. Evet sıkıştım köşeye. Köşeye sıkıştım ya. Dayan.
Ölüyorum. Ölüyorum. Ölmek istemiyorum.
Geldim.
Git itemlerini al.
Lanet olsun. Nerede ölmüştüm ki ben?
Ne bileyim ben nerede öldüysem.
Şuradan mı kaçmıştım acaba? Dur lan. Bura değildi. Dur, spawner'ı kestik burada.
Gel abi gel ya, aldım itemlerini ben.
Ha, orada mı ölmüş? Ha doğru, burada sıkışmıştım hatta.
Al. Kılıcın yok lan.
Kılıcı orada.
Ha.
Aldım. Hadi go go go.
Oradaki chest'i açtım ben.
Ne vardı?
Demir vardı o kadar. Aa burada lan nereye gidiyor?
Ari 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 Ari.
Abi ölme.
Dur şurada.
Oh, pardon.
Tamam, sorun yok. Gunpowder çıktı.
TNT yapacağım.
Tamam. Torçla.
Bu ne lan? Tepeden geliyor. Benim acil yemeğe ihtiyacım var.
Ari benim de torçum yok.
Slime var lan. Gel abi yanıma gel. Bir toparlanalım.
Neredesin ki? Lanet.
Oo, öldüm.
Gel çabuk gel.
Tamam.
Hayır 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 hayır. Ha şurada ölmüşüm tam. Ha al onları.
Nerede lan benim itemlerim?
Hepsi orada.
Nerede?
Şuradan git.
Dur, gözükmüyorum. Ha tamam.
İlerle düz. Creeper ölmüş, cesedi bakta kalmış.
Gir çık düzeliyor onlar.
Ha kalsın. Sen mi vurdun?
Tamamdır. Yok abi, arkanda skeleton var.
Ha.
Aa, burası çok tehlikeli bir yer lan.
İlerle ilerle. Problem yok.
Slime ball var. Gel al.
İyi, kırmasaydım keşke. Neredesin? Aynen slime ball.
Gel bakayım, burada da bir şeyler var. O demir buldum.
Ben güzel bir yer buldum da. Ben onları kazayım dur. Sen git ilerle.
Tamam. O bak şurada da var.
Nerede? Heh.
Torç koydum. Aa, zaten burada bir şey yokmuş.
Güzel bir yer buldum ben bak. Buraya bir torç koy.
Tepende de var.
Bir tane torç koy buraya.
Abi ben sana al torç atıyorum. Al, attım.
Tamamdır.
Oha, 4 level oldum lan öldüğüm halde.
Ben ikiyim. Bir bak arkamdan gelsene be.
Neredesin?
Bak gel.
Bu arada Assassin's Creed gitti diye neden gitti diye sorarsanız Force Update yap.
Niye?
Yeni yükledim ama Minecraft'ı bozuldu, bir şey oldu.
Gel Ali bak bura.
Oha, nere lan bu? Abi buralara gitmeyelim ya, gene öleceğiz.
Ya ölmeyiz gel. Oha. Yaz burada çok zekice bir yer yapılmış.
Ama bura resmen farm abi, gel burada kasalım.
Aynen.
Vuramıyorlar zaten.
Ama kalmadı.
Ben aşağı iniyorum.
Dayanabilir misin? Gelebilirim.
Gel gel, bir şey yok. Şimdilik.
Çüş. Aa iron.
Şunu alayım ben.
Sen onu al, ben de iron'ları.
Aa, vuramıyorum lan bunu.
Lan öldür şunu.
Vuramıyorum abicim.
Nasıl vuramıyorsun ya? Al. Ya kazmaydın da bu kadar mı ilerledi yani?
Salak, vuramıyorum.
<laughs>
Dalga geçme.
Aha gel gel.
Vallahi buldum. Arkandan zombi kovalıyor Ha.
Yemin et. Tamamdır, aldın sen. Şu suyu durduruyorum.
Dur dur abicim. Ben iron'ları alayım buradan.
Al onları. Tamamdır su.
Oha, creeper.
Aha keşke durdurmasaydım. Tamamdır.
Salak.
TNT'ye yetecek kadar var mı?
Bakayım. Var.
Bu bölüm...
Of Ari, Ari, dünya buldum Ari.
Ha. Neredesin?
Bildiğin dünya buldum ama bilmiyorum.
TP etsene beni.
Çabuk sen gel. 1,5 kalbim var, skeleton var, öldüm.
Oha gördüm. Ne lan bura?
O, değil mi?
Garip bir yer buldum. Ben daha garip bir yer buldum abi. Gel TP ol.
Geldim.
Bak, baksana abi şuraya gel. Aşağı bak.
Amma kastı be, ne oldu bura?
Burası ne ya böyle?
Gitme gitme, ben dünya buldum şurada.
Zaten burada bir şey yok.
Ya benim kılıcım mılıcım yok şu an.
Abi git al. Nerede öldüysen.
Aşağı düşmesin de. Ya epey büyük bir dünya bulmuştum. Heh, buldum. Oh. Ama kazmam düşmüş galiba. Hayır hayır hayır. Yalnız bildiğin adam kule yapmış kendine ya.
Dur abi ya, bekle geleceğim. Şuradaki iron alayım. Beni TP et, tamam mı?
Of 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 of.
Sen TP hazırla gel.
Sen gel.
Dur abi ben yazamam şimdi.
Aa chest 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 chest.
Neyse dur ben sana TP oluyorum.
Ya chest'te de bir şey yokmuş.
Neredesin dünya?
Baksana.
Abi bu mu dünya dediğin?
Abi şuraya bak, aşağısı da var.
Vadi oğlum, bu dünya değil. Buna vadi diyorlar.
<laughs> Dünya dünya. <laughs>
Ben de dünya deyince ne dünyası diyorum ya.
Ay güzel. <laughs> Iron için neler yapıyor ya, masraf.
Yalnız bu ironları kendime zırh yapacağım.
Niye kendine?
Abi sen hiçbir yardımda bulunmadın.
Lan yürü git, ben niye geldim o zaman? Yarısı benim.
Bakarız.
Her şey kardeş payı.
Bakarız. Nereden geldin oğlum sen? Eski yer nerede?
Bilmiyorum. <laughs> Yalnız harbi iyi düşünülmüş bir yer. Şuraya da bir torç.
Orada var ya diamond bile çıkar da hiç inemem şu an.
Aşağıda değil mi?
He.
Rahat.
İnek mi aşağı?
İnsan da çıkamazsın ki sorun.
Ben iniyorum.
<coughs> Diamond bulmadan gelme.
Hop. Sudan iniyorum. Yalnız yemek yok. Abi yardım et ya.
Diamond bul. Ben eve kaçar. Tamam mı?
Ne ev ya?
Ben eve kaçmaya çalışayım.
Yolu bulursan kaç.
Kalacak. İşte ondan diyorum. Abi labirente girdik ya. Tıkı tıkı tın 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 tıkı tın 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 tın. Tıkı tıkı tın tın. Allah ne oluyor lan? Aha.
Ben buradan diamond bile çıkartacağım. Tamam. Nasıl çıkartırım artık?
Çıkartalım, vardır kesin.
Obsidian.
Var mı?
Herhalde var oğlum.
Abi iron buldum, kazmam yok.
Oha 15 dakika oldu lan video.
Oldu mu o kadar ya?
Oha bura nere ya?
What's wrong?
Parti yapıyor zombi. Vuracağım. Vuramıyorum. Geber lan. Geber.
Aha chest. Ulan inşallah adam gibi bir şey vardır şimdi.
Sen eve gitsene abi ya.
Abi dalga mı geçiyorlar ya? İyi bari ama bolca yemeğim var.
Bende de 49 tane iron var abi.
Aa yaz ikimize de yetecek kadar zırh olur. Değil mi?
Ha, herhalde. Ben topladım ya.
Doğru değil. Ulan mouse arkaya düştü ya. İnşallah ölmem. Öyle yalnız sesini duyuyorum.
Ne?
Senin galiba sesini duyuyorum.
Nasıl yani?
Hadi.
Kazma sesi mi?
Mama dur. Bir şey kır. Tamam mı?